Anne bu ne?
Bunlar böcek Demir. Beren'i korkutacağız Demir. Sessiz ol, tamam mı? Bunlarla biz Beren'i korkutalım mı? Hadi bir tanesini alalım.
Bak.
Bak şunu alalım mı?
Bak bak.
Bak bunu alalım mı?
Bak.
O olmaz, onunla korkmaz. Bak şunu alalım. Bunu alalım. Bu yastığın altına koyalım. Tamam mı? Beren'i korkutalım. Tamam mı? <laughs> Hadi bekle. Şimdi koyalım, dur. Bunları bir kenara alalım biz. Bunlar Şş, şş.
Bak bu.
Baksana, siyah böcek ne kadar büyük değil mi?
Ne?
Oo, bak kocaman.
Ne?
O da bak bak bu bakayım.
Kertenkele.
Aa, bu kertenkele.
Evet.
Baksana. Bu neymiş?
Çekirge.
Çekirge mi? Evet, çekirge. Bu neymiş?
Timsah.
Timsah, evet. Bu neymiş? Bu da hamam böceği. Ay.
Böcek. Ama böcek.
Hamam böceği, evet. Bu neymiş?
Akrep.
Akrep, evet, bravo, bildim. Bu ne?
Yayam.
Yılan, aferin sana. Bu ne?
Kaya payı.
Kertenkele, bilemedin.
Tane.
Bak bu da kertenkele. Bak bu da kertenkele.
Haydi.
Bak bu da kertenkele.
Di.
Aa, bunlar renk renk kertenkele bunlar. Bu kalemun olanlar da var. Ama kocaman değil mi bu böcekler? Demir bak şimdi Beren'in böceğini ben aldım, buraya sakladım. Tamam mı? Şimdi Beren'in tabletini de buraya koydum. Beren geldiğinde tablet isteyecek ya. O yüzden de şimdi böceği de görünce korkacak, tamam mı? Çaktırmayalım. Hadi bunları kaldıralım, masanın üstüne koyalım. Gel. Demir, şimdi yastığı da buraya kapatalım, tamam mı? Beren anlamasın, tamam mı? Şimdi Beren gelir, tamam mı? Tabletini sorduğunda biz de söyleriz. Orada tabletin deriz.
Anne, tabletimi bulamıyorum.
Aa, tabletini ben en son nerede gördüm? Şu yastığın altında herhalde. Yastığın altında gördüm ama. Ay bu neymiş?
Evimize böcek girmiş.
Ay Beren korkma korkma. Biz sana şaka yaptık. Bu gerçek böcek değil ki. Bu gerçek böcek değil. Demir'le sana şaka yaptık biz.
Ama gerçek gibi gerçekten.
Gerçek gibi değil mi? Kocaman. Baksana. Korktun mu?
Bayağı bir.
Bayağı bir korktun. Biz sana şaka yapmak istedik ama.
Daha var mı?
Evet, bu böceklerimizden bir sürü böceklerimiz var. Göstermeyeceğiz sana. <laughs> Ay, demir timsahı getirmiş.
Demir timsahı getirmiş. Aa, gördüm orada.
Evet. Evet, masanın üstüne koyduk sen böcekleri görme diye biz buraya koyduk.
Şunu da korkutsaydın ama.
Çok mu korkardın?
Özellikle şundan.
Hamam böceğinden.
Hamam böceği değil bu. Şu hamam böceği.
Hamam böceği. Arkadaşlar görüşürüz. Beren korktu. Şakamız oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.